Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte, yani Kaan ve Furkan'la Critical Ops oynuyoruz.
Başlamanın
Bugün normal e, imha atacağız. Öyle başlayalım. İlerleyen bölümlerde Ranked falan başlayacağız.
kendi kendine başla.
E, bir zahmet kendi kendine başla.
Ben dokunmam.
Nasıl olur?
Aykut'un dur diyecek bir şey bulamadım.
Neyse. Hadi bakalım başlayalım.
Bak şimdi sana bir tekliyle, normalde tekliyle başlıyoruz ya, sana bak şimdi bir hile göstereceğim. Bak şimdi. Bombaların hepsini alıyoruz, tamam mı? Yere atıyoruz şimdi. Ne varsa elimizde atıyoruz. Bütün silahları yapmamız lazım ama bu kısa süre içinde. Tamam mı?
Hadi boş yapma. Kendi videonu yaparsın oğlum.
Bak şimdi ondan sonra bir tane de silah, ben M K kırk yediyi seçtim. Yere attım. Şimdi üstünde duruyorum, yere atıp atıp duruyorum. Bak şimdi silahla doğacağım. Bak şimdi iyi izle. Silahla doğacağım.
Bok silahlı olur.
Lan hani silahla doğmayacaktım?
Ay bir zahmet silahlı da hocam. Gerizekalı zaten. Neyse. Evet, şöyle bir yazayım.
Bu taktiği yapan herkes silahla doğuyor.
Lan. Şuraya yazayım.
Şahane, bir daha gelmeyecek Digo skinimle gidiyorum ben.
Hadi bakalım. Ya arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere bu sezonun pesini aldım. Adam bıçaktan anlamış sadece. Ee, sezon on beşi aldım.
Allah, yer altında iki tane var.
Sakin ol Kaan. Ve sezon on dördü aldım. Gelin gelin.
Bak şimdi gelecekler, orada seni bekliyor.
Gel. Nerede? <laughs> Tek attım.
Oh. Bomba.
Oy nice.
Coalition wins.
Bir dakika abi.
Şimdi P doksan Pro'sunu izle. Bu arada bombayı aldığım bana belli geçen.
Bomba mı G T amına koyayım?
Hayır hayır.
Senin bomba görevi mi var?
Ya hayır. Ben taktik yapıyorum bu haritada. O yüzden.
Ha.
Bomba taktiklerim var. Geçen maç vermedi ibneyi.
Ne yapacaksın? Bombayı kapının arkasına mı atacaksın?
Hayır. Hayır öyle yapmıyorsunuz. Gerizekalı öyle yapınca kaybediyor. Neyse öldürelim. Şurada.
Arkadaşlar bu arada Kaan'ın kanalıyla Furkan'ın kanalını aşağıda bulabilirsiniz linkini.
Ay.
Ve Furkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Geç.
Hayır. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Ha, tamam, geri geldim.
Hadi Furkan.
Tek ben mi kaldım? Onu ben öldüreyim ne olursun. Ne olursun.
Eve gir abi. Burada gezinsen öldüremezsin ki.
Nerede diye
Büyük ihtimalle Furkan alacak onu ya da ölecek. Aa kuruyor kuruyor kuruyor.
Bomb has been planted.
Siz alması lazım, siz alması.
Furkan, Kaan oradan gir öldürürsün onu. Önde. Helal, çöz hemen, çöz çöz çöz.
Ha doğru, çözecektim değil mi onu?
Furkan çözüyor, tamam.
Onun çözmesini elinden alacağım. Alamıyormuş.
Allah alamazsın onu.
Bomb has been defused.
Evet abi güzel.
Evet.
Arkadaşlar bu arada e, rank girmek isterdim. Ancak e, bazı so platin üçüm zaten şu an arkadaşlar.
Platin üç oldu.
Şöyle pet şeyimi göstereyim, profilimi. E, rank giresim gelmedi açıkçası ilk el. Yani ilk video diyeyim böyle. Maç ops dolu ya galiba.
İnşallah erkek. Ay inşallah kız. Oğlum Omar'a benzedi. İnşallah erkek.
Coalition wins.
Güzel abi. Karşı takım zaten dört tane ops var abi. Bir tane de kız Nisan. Ya karşı takım çok kolay, bu maçı altı sıfır yapmamız lazım. Ben A W P mi oynasam ya acaba? Hadi ben A W P oynayayım.
Benim takım niye opus bırakıyor? Karşı takım.
Yani abi karşı takım zaten... Arkadaşlar burada rank videoları da gelecek arkadaşlar. Şimdiden ee, söyleyeyim.
Çıldırdı. Bak şimdi ne yapacağım.
Of nasıl bir çılgınlık.
Vay.
Şuradan bir insan çıkarırım ya.
Vay.
Bir hard açacağım.
Vay.
Bir şansım vereyim. Adam evde. Oha abi ikiniz de miydi?
Sen de öldün şimdi, uzatmana gerek yok.
Aa ateş etmedim lan.
<laughs> Ben dedim. Kaç canın kaldı? yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Abi böyle eve A W P ile bakmak gerizekalılık mı olur ya da...
Bu arada bence geriden silah.
Wins.
Of. O zaten onu alacaktım. <laughs> P doksan alacaktım yerdeki. Ama sonra adam çıktı karşıma.
Neyse şimdi sakın patlaksana.
Pompik oynayacağım lan.
Tamam.
Nasıl moda?
M dört, M on dördümü vereyim mi sana?
Yok lan pompik oynayacağım. Abi sıkıştım abi.
Süper doksanla oynuyorum.
Önemli değil ya.
Abi amacım şurada ölmemek.
Süper doksanımı vereyim.
Yok oğlum ben pompalı oynayacağım. Abi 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 sen- ya abi nasıl öldürüyorsun ya? Kaan orada adam var. Sağda.
Nisa beni öldürüyordu ama gitti yanlışlıkla Furkan'ı öldürdü.
Furkan yaşıyor.
Hayır öldü.
Hayır yaşıyor Furkan.
Ha, sen ölmüşsün.
Ben öldüm.
Kendini için beni feda ettin. Hiç teşekkür ederim.
Yalnız abi maç şu an çok değişik geçiyor. Birazcık ataksız mı oynayacağız?
Ana.
Oha be. O nasıl oynamadı?
Ananı s-
Oha üç kişilerden orada. Evde üç kişi var. Furkan o niye oradan bakıyorsun hala anlamıyorum. Az bir de vuramıyor ya. Araba.
Furkan Arda onu alsın var ya
Vur artık. Ya Furkan.
Furkan değil o Arda. Ben, ben Arda'yı izledim.
İkisi de vuramıyor. Kim abi bu ops arkalayacak sandım da.
Ops arkalasaydı kazanmıştık.
Furkan Arda al artık abi bu adamı. Niye herkes o tarafa?
Arda'dan mükemmel bir gösteri gördüm.
Evet Furkan muazzam bombası. Acaba damage yemişler midir lan o bombadan? Abi şu takıma bile böyle yeniliyoruz ya neyse. Arkadaşlar ciddi oynamıyoruz o yüzden. Şimdi rankta olsak böyle oynamayız.
Bombayı bana verin, vermeyeni.
Nasıl? Anlamadım. Bir Deagle oynayalım.
Bombayı bana.
Bomba bende değil. Bomba kimde?
Deagle'ımı vereyim sana.
Bomba Arda'da. Yok oğlum benim Deagle'ım güzel. Tier beş.
Arda bombayı bana ver.
Lan kayıttayız değil mi güzel?
Vermezse öldürürüm. Gidip B'ye kurarsa var ya, yemin ediyorum takımdan çıkarım.
B kursu zaten oğlum B'de.
Hayır. O, Ops'a vermiş bombayı ya. Gerizekalı, ben Ops'um. Evet azıcık Ops'a benziyorum.
Estağfurullah kan. Bakayım tablona. Yani ikiye beş. Ya zaten ben adam göremiyorum ha. Bir de öldüm orada.
Asıl Arda Ops oğlum.
Bomb has been planted.
Noob silahıyla oynuyor.
Hayır ölme ölme ölme. Çözüyor bak çözüyor, sesini duydum.
Bomb has been
Ya nasıl çözersin lan sen?
M T noob silahı, ben onu anladım. O çiftli var ya.
Aynen aynen.
O noob silahı. Ben onu anladım. Çünkü onunla çok kolay adam öldürülüyor. İkili olur.
Oğlum üç üç oldu lan şaka maka. Var ya bunu da kaybetmeyelim abi.
Şimdi benim taktiğimde dört üç oldu.
Çünkü bak siz B'de toplanıyorsunuz ya, ben şu anlık A'ya gittiğim için ya A fenginize kayıp biz A'da toplanıyoruz. Bak orada oyalayayım ben de belki bombayı kurdum. Mantık A'ya kurdum. Nasıl Ben arkadan de öldürdüm.
Bomb has been planted.
A'ya mı kurdun? Var ya orada ölürsen var ya o kadar sıkıntı ki.
Evet. Bak şu an A'ya gidiyorlar.
Sakın ölme, tamam mı?
Tamam. O yüzden ben bombamın yanında bekleyeyim de toplantı yapabilirler.
Şu an abi bomba B'de gibi hissedecekler çünkü
Evet bak yarım saattir gelemediler.
ben geliyorum.
Hatta bak şu.
Ben buradan geliyorum abi, sen buradan çekil. Aa geldi biri. İki kişi.
Ah be! Onun canını hayvan gibi düşürdüm ben ama.
Öldük galiba. Oha! Neyse adamın bir tane vurmuştum en azından. <laughs> Ops yaşıyor hala. Ops B'de ne yapıyorsa artık.
Bombalar.
Bir A W P alayım ha. A W P artı M R. Ha, ay, A- M R almanın bir anlamı yoktu lan aslında. Keşke M R almasaydım.
Ben A K alacağım. Bombayı bana.
Nice heart.
Furkan Kaan'a versene.
Bak biri yere bombayı yere attılar kan gel al.
Ya aldı.
Ben, ben aldım ben sana vermek için. Ha.
Ops aldı. Bak şimdi yine A'ya kuracağım. Sonra bak ne yapacaklar. Onlar.
Yaz mantıklı olmayabilir A'ya kurmak. Çünkü B'de pek adam yok gibi gözüküyor.
Hayır, neden biliyor musun? A'ya kurduktan sonra bir sonraki maç B'ye kuracağım ki onlar mal olsun diye.
Tam kur, ben de seninle geliyorum. Anladım.
Sağlı sollu bir şey yap. Ananı ama takip etmişler.
Aha. Allah'ım lütfen bıçaklayayım şunu. Nasıl vurdun ona, benim yüz canım vardı.
Sen snipe mı aldın?
Aha. Şimdi bakalım Furkan oynayabilir mi?
Abi.
Orada değil. Aa orada lan. Yukarıda.
Spiderman'i gördün mü?
Adam var. Aa bir kişi kalmış, alırız. Kurun abi. Aa öbürü de şeyde.
Oğlum bana, bana baksana, sanki sniper yatmış gibi duruyor.
Güzel.
Bak sniper yatmış. Furkan göster.
Ay yatarsınız.
Orada var ya sniper yatmış gibi gözüküyor.
Helal olsun sana. Arkadaşlar bir pompalı oynayalım mı ya? Bir pompik şov yapalım.
Bombaları bana verin. Bomba.
Bu pompalı skin çok güzel abi. Bu, bu var ya, bu silah o kadar güzel oturmuş ki bu pompalı skin'i. Arkadaşlar bu arada beta'da e, her şey çok değişecek galiba. Çünkü mesela arkadaşlar Remix sanırım duruşu değişecekmiş. Öyle gözüküyor.
Bak bak bak. Bak arkalıyordu. Ops sizi öldürdü.
Ay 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 ay.
Ya bombayı atın dedim. Bak oğlum ya doksan niye böyle atlamıyor ya?
Abi geriye dönemem.
Öldürdüm onu da.
Al bombayı abi.
Aldım. Oğlum opslar çok ağır.
Öbürü abi B long'da.
Tamam. O zaman öteki de A'da o zaman.
Sen A mı kuracaksın yine?
Nasıl bildim ama öldüm
Yok.
Coalition wins.
işte. <laughs>
Oğlum bunları nasıl kaybediyoruz ya?
Bildim ama öldüm.
Bir S C alayım abi. Bu S C'yi çok seviyorum. Çok güzel.
Ben A K.
Bomba kimde abi? Bomba Ops'ta.
Ben Susar doksanla devam edeceğim.
Susar doksan mı? Süper doksan.
Susar doksan. Şu opslar niye adını değiştirdi?
Atlayacağım lan aşağı. A abi abi sakin.
Bu arada hani şu şurası var ya. Şurada bir sürü adam var.
Orası kurşun geçiriyor.
O adam var orada. Ve ops
O, o adama değmedim lan, o kurşun değdi gibi sanki.
Acaba at, aşağı atlamayı korkuyorum. Furkan alma bombayı. Geçersin.
Nasıl vuramıyorum lan ben o adamı? Ne?
Olur.
Abi aim'imi görüyor musun? Aim'e bak. Ya neyse ya. Son el beyler. Parayı bitirin.
Ya silahları alıp alıp yere mi?
Nereye gidelim? Bomba Furkan'da, tamam. Benim param kalmadı ya. Yalnız Furkan öyle kötü yerden gidiyor ki.
Ben de silahları aldım ve benim de param kalmadı. Evet.
Para bir... Oğlum üçümüz kaldık lan.
Bir saniye.
Furkan şey Kaan neredesin abi, sen gelsene. Aslında gidip kursan iyi olabilir Furkan.
Siz oyalayın, ben bombayı alayım.
Ya oğlum biz B'ye kuruyoruz zaten.
Allah belanı. Korktum.
Bomb has been planted.
Evet şu an bomba çözülüyor değil mi?
Hayır, öldürdüm ki adamı.
Olur dedi. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar.
Sen evde bak abi, ben bu tünele bakıyorum.
Tamam.
Geldi.
Arkadaşlar. Dur ben evden izliyorum.
Dur merdiven.
Bir daha geldi. Buradan geldi. Çözüyor lan. Nice. Neyse abi bununla kazandık. Güzel. Güzel abi güzel.
Evet ve ben de adam öldürdüm.
Abi video kaç dakika oldu görebiliyor musun? on beş dakika olmuş. Neyse güzel.
Yeah, beş adam öldürdüm.
Oo bıçağım gözüküyor. on beş kill'de birinciyiz. Ee, evet. Neyse arkadaşlar. Bu video da burada bitsin. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.